Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Fenerbahçe'nin bu transfer hamlesi takıma neler katar? Düşüncelerinizi ve tahminlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Sarı lacivertli sevdalılar, kulak verin. Çünkü Fenerbahçe'nin kalbi yine zafer için çarpıyor. Ekrana gelen bu satırlar şampiyonluk ateşini daha da harlamak için burada. Kanarya, Avrupa'nın yollarına koyulurken, tarih yazacak yeni bir destanın eşiğine geldi. Şampiyonlar Ligi hayali bu sezon bir hedef değil. Bu sezon bir zorunluluk, bu sezon bir hak, bu sezon Ali Koç ve Jose Mourinho'nun masadan yumruğunu vurarak kalktığı o gecede yazılan bir manifesto. Londra'da başlayan o plan, şimdi tüm dünyaya meydan okuyan bir kampanyaya dönüştü. Fenerbahçe, artık hayallerinin peşinde değil, onlara ulaşmak için kanat çırpıyor. Ve işte, her yürekte Fenerbahçe sevdası olan, gözlerinden alev saçan binlerce taraftar. Yarın gece, saat yirmi ikiyi gösterdiğinde Hollanda semalarında, Feyenoord engeli aşılırken o statta sadece on bir futbolcu koşmayacak. Orada armanın sahibi milyonlarca yürek, tek bir amaç için atacak. O sapa sağlam Şampiyonlar Ligi kapısına bir tekme daha vurmak için. Rakibin eksiği, sakatı, avantajı, dezavantajı önemli değil. Çünkü bu sahada, bu arenada, Fenerbahçe'nin olduğu yerde kaderi başkaları yazamaz. Kanarya'nın gökleri delen şarkısı, taraftarının coşkusuyla bir kez daha inleyecek. Bu sahada sadece bir maç oynanmayacak, Fenerbahçe taraftarının arması için verilecek müthiş bir onur mücadelesi olacak. Hatırlayın, Türk futbolu buralarda çok çekti, çok acılar gördü ama artık o günler geride. Artık bir Jose Mourinho gerçeği var. Futbolun efendisi, zekasıyla rakipleri mat eden bir kurt. Kadrosunun başında kaptanını seçiyor, savaşçılarını diziyor. Herkesin dilinde aynı cümle. Bu sezon Şampiyonlar Ligi, bu sezon zafer. Ve işte takımın aslan yürekli kaptanı, Mert Hakan Yandaş. Sakatlığına rağmen Kanarya'ya duyduğu sonsuz aşkla Hollanda yollarına düştü. Takımının yanında, armanın başında. Avrupa sahnesinde mücadeleye çıkmaya hazır. U E F A'ya özel izinle basın toplantısında olacak. Bu bile Fenerbahçe'nin büyüklüğünün, birlikteliğinin nişanesi. O yoksa, Fred, Skriniar, İrfan Kahveci var, Mourinho'nun elinde, hepsi savaşa hazır. Eksikler var mı? Elbette.
Rodrigo Becao, Ismail Yüksek, Talisca.
Hepsi bu kritik virajı belki kaçırıyor olabilir ama unutmayın. Fenerbahçe'nin formasını giyen her futbolcu, o kutsal çubukluya layık olmak için elinden geleni yapmaya ant içmiştir. Onlar sahaya adımını attığında, milyonların gücünü, dualarını, sevgisini arkasında hisseder. Gelelim transfer heyecanına. Fenerbahçe yöneticileri, Kerem Aktürkoğlu için gece gündüz çalışıyor. Hakan Safi, Özgür Özaktaç ve ekibi Benfica ile pazarlıkları bırakmıyor. İnatçı Portekizlileri ikna etmek için her yolu deniyor. Çünkü transfer sadece bir takviye değil.
bu sene Şampiyonlar Ligi'ne giden otobüsün motoru olacak. Kerem, arma için yanıp tutuşuyor. Fenerbahçe için evet dedi. Şartlarda anlaşıldı. Şimdi sıra Portekiz cephesinin direncini kırmakta. Sarı lacivertli yöneticiler pes etmiyor. Masadan kalkmıyor. Lizbon'la İstanbul arasına köprü kuruyor. Çünkü Fenerbahçe, menziline girmeden asla hedefinden vazgeçmez. Ve kaderin cilvesine bakın. Feyenoord'u geçtiğimiz anda, önümüzdeki rakip Benfica'nın galibi olacak. Yani, Lizbon'da sürdürülen transfer pazarlıkları, bir sonraki turda yeni bir hikayenin de kapısını aralayacak. Avrupa'da hedefler büyük, gözler armada. Gidenler oldu, gelenler de olacak. Her yeni isim Fenerbahçe'yi daha da güçlendiriyor. Unutmayın, bu sezon öyle sıradan bir sezon değil. Bu sezonun sonunda sadece bir kupa kaldırmak yok. Bu sezonun sonunda Avrupa devlerinin adı Saracoğlu'nda yankılandığında, Kanarya gösterişli kanatlarını dünyaya açacak. O meşaleler yanacak, statlar Fenerbahçe tezahüratlarıyla çınlayacak. Çünkü bu armada yorulmak yok, vazgeçmek yok, pes etmek yok. Şimdi ellerinizi kaldırın, sesinizi yükseltin. Tribünde, ekranda, sokakta, işte, okulda. Nerede olursanız olun, tek yürek tek nefes. Yolun sonu şampiyonluk, yolun sonu Avrupa'nın zirvesi. Müthiş bir sezonun perdesi açıldı. Fenerbahçe fırtınası tüm kıtayı sarsacak. Bu takım inandığında önünde kimse duramaz. Bu taraftar inandığında hiçbir kale yıkılmaz. Tüm dünyaya bir daha duyurun. Zafer Fenerbahçe'nin olacak. Şimdi kenetlenme, şimdi inanç, şimdi destan yazma zamanı. Haydi Fenerbahçem, adını Avrupa'nın zirvesine yazdır. İnandır bizi bir kez daha mucizelere, göster herkesin gözü önünde gerçek büyüklüğünü. Zafer yolunda omuz omuza, seninleyiz, sonsuza dek. Fenerbahçe, bu sezonun hikayesi senin olacak. Fenerbahçe taraftarı. Koca bir sezonun ağırlığını omuzlarınızda, yüreğinizde hissediyorsunuz. Hep çileyle, hep umutla, hep tutkuyla. Şimdi öyle bir dönemeçteyiz ki, başımızda dünyanın en büyük kupalarını kaldırmış, taktik zekasıyla Avrupa'yı dize getirmiş Jose Mourinho var. O artık bizimle, ona inanan milyonlarla sahadayız. Karşımızda ise eksikleriyle, zedelenmiş gücüyle bir Feyenoord var. Hollanda temsilcisi adeta yara bere içinde geliyor bu mücadeleye. Fenerbahçe'yi turun en büyük favorisi olarak görmemek elde mi? Yürekten söylüyorum, Kadıköy'deki muhteşem atmosferi hayal ediyorum. Ama önce Hollanda'da alınacak o değerli skorla kilidi açacağımıza ve bizim burada işi kökten bitireceğimize yürekten inanıyorum. Bakın, Mourinho geçen sezonun izini, takımın karakterini, dinamiklerini artık avucunun içi gibi biliyor. Çift ayaklı maçların ustası.
Özellikle Avrupa'da adını altın harflerle yazdırmış bir efsane. Onun liderliğinde yeni transferlerle bambaşka bir sayfa açıldı Fenerbahçe'de. Takımın enerjisi, oyun aklı ve disiplini zaten göz kamaştırıyor. Feyenoord ise tamam, gençliğiyle ve dinamizmiyle zorluk çıkarabilir. Ancak defans hattında kolay kolay kapanmayacak açıklar var. Mourinho'nun takviyeleriyle Fenerbahçe'nin ileri hattı karşısında ne yapacaklar, gerçekten merak konusu. Dilerseniz bir adım daha atalım. Fenerbahçe'nin transferdeki ustalığını konuşalım. Her ne kadar bir iki eksiğimiz olsa da, o boşluklar da en kısa sürede tamamlanacak, bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Özellikle sol kanatta oluşan boşluk. Oraya sıradan bir futbolcu alınsa ne olur? Oraya sıradan bir oyuncunun konulmasıyla seviye hep sabit kalır. Bir ileri, bir geri. Ama Fenerbahçe sıradanı istemez, Fenerbahçe taraftarı sıradanı kabullenmez. O yüzden Kerem Aktürkoğlu gündemde. Çünkü Kerem, sahada hem gol atacak hem asist yapacak. Yani iki haneyi de dolduracak, sezon boyunca tabelayı üst üste değiştirecek bir yıldız. Takımın ilerideki üretkenliğine bambaşka bir vizyon getirecek. Şimdi düşünün, geçen yıl kanatlarda aradığımız etkinlik yoktu, İstediğimiz katkıyı alamamıştık. Ama Kerem gibi bir oyuncu geldi mi, Fenerbahçe tam anlamıyla bir kanat fırtınasına dönüşür. Rakipler çaresizce savunmaya çekilir. Ve sistem tartışmaları. Üçlü oynarız, dörtlü oynarız, rakibe anında uyum sağlarız. Mourinho'nun taktiksel zekasından kim şüphe edebilir? Kerem ister çizgiye yakın oynasın, ister iç koridora sızsın, ister dörtlüde ister üçlüde sahada olsun, fark etmez. Fenerbahçe'nin ezber bozacak oyun anlayışında, her oyuncu maksimum katkı verecek, her futbolcu sahada büyüyecek. Şimdi taraftarlar, elleri havaya kaldırma, sesini Kadıköy duvarlarından Avrupa'ya ulaştırma vakti. Şampiyonluğa, başarıya ve hak edilen o onurlu Avrupa yürüyüşüne. Mourinho önderliğinde, yıldızlarla dolu kadrosuyla, tutkusu ve ateşiyle Fenerbahçe bu sezon tarihe adını altın harflerle yazacak. Rakipler titreyecek, Avrupa basını Fenerbahçe'yi konuşacak. Hep birlikte, omuz omuza, haydi Fenerbahçe! O büyük zafer gecelerinde, sarı lacivert bayrağımızı göklere çekmeye, Fenerbahçe sevdasını bir kez daha dünyaya göstermeye şimdi daha yakınız. Bu takım hepimizin, bu coşku sonsuza kadar bizim. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz bu transferi nasıl değerlendiriyorsunuz? Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi şansını artırır mı? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Tartışma